Göztepe bizim her şeyimiz. Hiçbir şeyden vazgeçmeyiz. Göztepe adamın dibidir. Yani hiçbir şey değişmeyiz abi. Sen geç konuş.
Eyvallah, sen ne diyorsun?
Ben söylemeyeceğim abi ya.
Eyvallah, sağ ol. Abi.
Bizim 40 yıllık arkadaşımız.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Yine böyle bir maç öncesi taraftarlarla beraberiz.
Evet. Evet.
Taraftarlarla sokak röportajlarım devam ediyor. Şimdi de Göztepe Gaziantep Spor maçı öncesi. Siz bir tane bir maç yorumu alıyorum. Nasıl bir maç olur? Kaç kaç biter?
Şimdi bizim forvetlerimiz biliyorsunuz sakat. Bir forvet sıkıntımız var. Ama takımımıza güveniyoruz, alacağımıza inanıyoruz. 2-1 gibi bir skor söyleyebilirim ben.
Kimlerden gol bekliyorsunuz hocam?
Valla ben o günden bekliyorum oynuyorsa eğer. Kadrolara bakmadım tabii, bilmiyorum. Bir de Tiyaniş'ten bekliyorum.
Hayırlı olsun, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ne diyeyim abi ben?
Evet abi, maç yorumu alıyorum.
Abi maç inşallah yani yeneriz inşallah abi. Ne diyeyim?
Abi sigarayı görmüyorum.
Tamam.
Devam et.
İnşallah yeneriz abi, ne bileyim.
Ne bileyim.
İstanbul.
Romulo. Başka bir şey yok zaten. Evet, sizdeyim. Nasıl bir maç olur Gaziantep Göztepe?
Bence çok harika ve çok güzel bir maç olur. Önce bugün 6 Şubat. Deprem, herkesin başı sağ olsun.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Kaç kaç biter?
2-0.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Romulo.
Oynuyor mu?
Oynamıyor ama. Kim oynuyor ya?
Nasıl oluyor?
Bunu yayınlama.
Tamam.
Kim oynuyor?
Hepsi oynuyor. Evet abi, sendeyim.
Depremzede günü.
Yayınlama, Romulo oynuyor.
Oynuyor mu abi?
Oynuyor.
İyi baba.
O zaman 5. O zaman 5.
11 yok zaten. Kafası karışık sadece. Baba sendeyim. Bir dakika, ışığım yanmıyor mu ya?
Goller inşallah Matçuki.
Bir dakika abi.
Benim şarjım bitmiş.
Aa, sağ olun.
Teşekkür ediyorum, siz?
Bomba gibiyiz ya.
Dinamit, dinamit.
Eyvah, yanıyoruz, yanıyoruz.
Yanıyoruz. Bak bu soğukta bu şartlarla kızımla beraber geldim.
Vallahi on numarasınız abi.
Yeneceğiz.
Merhaba.
Ben sana yardım
Sakatlarımızın olmasına rağmen fark etmiyor. Bu maçı alacağız. Yalnız şunu da ek ilave olarak söyleyelim. Konumuzun dışında ama Fenerbahçe kendine biraz dikkat etsin. Yapılmaması gereken hatalar yapıyor. Birinci sıraya onları aldık. Değil mi kızım?
Eyvallah abi. Sen ne diyorsun güzeller güzeli?
Bu maçı kesinlikle kazanacağız. Kazanacağımızdan eminim. Zaten çok mutluyum bugün.
Eyvallah.
İnşallah mutluluğumun karşılığını alırım bugün.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Abi bir maç yorumu alayım senden.
Abi bugün yenmemiz lazım. Biz zaten Avrupa'ya hayal ediyoruz. Tamam, biz Avrupa'ya gideceğiz. O uçağa bineceğiz.
Arkadaşlarımızla beraber yılmadık, usanmadık. Bu soğukta buradayız. Maç saatini bekliyoruz. Gaziantep ve çevresindeki illerimize de başsağlığı, geçmiş olsun diliyoruz. İnşallah tatlı bir tribün yapar, yolumuza devam ederiz abi. Güzel bir maç olsun. İnşallah dostluk kazansın, sıkıntı yok. Eyvallah.
Benim, süper.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Nereden izleyeceğin röportajı?
Abi kardeşlerimizle geldik maç her zamanki gibi. Güzel bir ortam var abi her zamanki gibi. Göztepe'miz zaten böyledir abi. Diğer takımlara da örnek olsun abi. Geçen maç yenildik abi. Kaç gündür Gürsel Aksel'de yenilmiyorduk. Ama bugün yine yeneceğiz maçımızı. Güzelce fair play'ce oyunumuzu oynayacağız abi.
En büyük Göztepe.
Başarılar diliyorum.
Her zaman her yerde en büyük Göztepe.
Gel abi seni gülüm.
Her zaman her yerde en büyük Göztepe.
Eyvallah kardeşim.
Like atıp videoları beğenin lütfen. Seviyoruz sizi.
Allah'a emanetsiniz abi.
Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hadi bir maç yorumu alayım senden.
Kesinlikle yeneceğiz. Skor tahminim de 2-0 diyorum.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Rumolo'dan bekliyorum, bir de Matsuki'den.
Eyvallah, sağ ol. Hocam neyim?
Buyur abi.
Nasıl gidiyor hayat?
Süper.
10 numarası.
Harikayız.
Eyvallah.
İnşallah galip gelip daha da iyi olacağız abi. 3-1 biter abi.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Abi Matsuki atar bugün bir tane. Banko. İyi akşamlar.
Babacım nasılsın?
Sağ ol babam. Siz nasılsınız? Teşekkür ederiz.
Hadi bir maç yorumla bakalım abi.
Ya yok, biz fark etmiyor ya. Yensek yenilsek sıkıntı yok bize ya.
10 numarası ya.
Ya kulüp takı kapanmasın, arma dursun yeter bize.
Eyvallah babacığım. Kardeşim diyeyim.
Abi iyi akşamlar herkese. Bugün 3-1.
Aynen.
Skorumuzu yaptık 3-1.
Aynen, 3-1.
Bugün bizde.
Eyvallah kardeşim.
İyi akşamlar.
Sağ ol.
Egenet TV'ye.
Evet.
Benim ismim Ülgen Çınar. Bugün birden bir olur. Göztepe'miz kazanır. Kaç kaç kazanır? 2-0 kazanır. Teşekkürler.
Kimlerden gol bekliyorsun baba?
Abi 5 tane sakatımız var. Kimin gol atacağını bilmiyoruz yani maalesef.
Eyvallah babacığım.
Maalesef yani. Matsushi mi? Matsushi çıkar. Haydi.
Sen değil. Tamam abi konuş sen.
Abi her türlü yeneceğiz, her türlü.
Diyorsun.
Yani 2-0.
Eyvallah. Sen ne diyorsun yakışıklı?
Mahsuk Atay.
Diyorsun. 10 numarası.
Bir şey diyeceğim, yayınlayacak mı?
2-0.
Helal olsun.
Çok mersi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Süpersiniz. Üşümüyorsunuz değil mi?
Yok, üşümüyoruz.
Ateş fışkırıyor her yerimizden.
Evet, aynen öyle.
Ateşliyiz.
<laughs> Aynen.
Göztepe taraftarı olarak her zaman ateşliyiz.
Bir maç yorumu alayım sizden hocam.
Maçı bugün kupa maçı yani.
Nasıl bir maç olur hocam?
Valla biz yenmek istiyoruz. Bizim amacımız o. Yeneceğiz inşallah.
Öncelikle Gaziantep başımızın üstüne. Bugün 6 Şubat depremi yad ediyoruz. 2 sene geçti aradan. Kardeşlerimiz, çok sevdiğimiz ülkemiz, insanlarımız. Allah bin kere rahmetlerden rahmet diliyoruz. Hep birlikte başaracağız ki daha önce de yaptık bunu. Hep birlikte üstünden geleceğiz. Dostluk maçı olsun, güzel bir maç olsun. Hak eden kazansın. Skorun hiç önemi yok.
Göztepe'liyiz, İzmirliyiz. Antep'i de çok seviyoruz. İyi olan kazansın.
Kardeşim
İyi olan kazansın abi.
Süpersiniz kardeşlerim. Kanalıma abone olursanız beni de mutlu. Oo, senin işin var orada. Ay.
Buradayız. Kızımıza bu atmosferi yaşatalım dedik.
Aynen.
Bakalım ilk tribün deneyimimiz olacak. Evet, ilk defa. Evet.
Fıstık geliyor.
Fıstık da ilk evet.
Bir maçı değerlendirir misin hocam? Nasıl bir maç olur Göztepe Gaziantep?
Valla güzel, keyifli bir maç olacak gibi duruyor. Eğlenceli geçeceğini umuyoruz. Sorunsuz, dostluk kazanacak gibi.
Eyvallah.
3 gol benim gönlümden geçen Göztepe tarafından.
Kimlerden gol bekliyorsun hocam?
Hiç o isim bile bilmiyorum. Ama 3 gol bekliyorum ama isim bile yok.
Eyvallah hemen hanımefendiyim.
Yani ben de çok yorum yapabilecek bilgiye sahip değilim ama evet, Göztepe'nin başarısına şahit olmaya geldik bugün. İlk tribün deneyimimiz.
Eyvallah.
İnşallah güzel ve eğlenceli geçecek.
Bir görüntüsünü alalım, anı olsun değil mi?
Evet.
Fıstık.
Peki. <laughs> Tamam, biraz
Adı ne?
Venüs. Venüs.
Venüs.
Evet.
Venüs neredesin? Gel bakayım. Kimsin?
Vallahi abi sen nasılsın, iyisin?
Vallahi abi on numara ya her şey. Bu soğukta ben bile çok heyecanlıyım.
Abi Göztepe bu, her şeyi yaşayacaksın ya. Soğuğu, karı, kışı. Her şeyi yaşayacaksın abi, Göztepe bu.
Kutuplarda bile oynarız.
Hiç fark etmez abi.
Kutuplara bile gider.
Çöller, kutuplar hiç fark etmez abi.
Eyvallah kardeşim. Nasıl bir maç olur?
Abi kupa maçı zaten. Hedefimiz var, inşallah güzel geçer. Yeneriz diye tahmin ediyorum. Sakatlarımız var ama inşallah güzel maçı geçer yani. Kazanırız.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Eyvallah.
Efendim abi.
Efendim abi buyur. Bir şey söyledin abi.
Yok abi, bir şey söylemedim. Ne söyleyeyim?
O zaman bir şeyler söyle abi.
Ne söyleyeyim abi?
Maçla ilgili ne söylersen söyle.
Dostluk içinde bir maç olsun.
Evet.
Bu soğuk havada herkes ısınsın. Göztepe alsın maçı. Sadece o kadar.
Kavgasız gürültüsüz.
Aynen, kavgası gürültüsü. Aynen öyle.
Harikasın kardeşim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
6 Şubat depreminde tüm depremzedelere rahmet diliyoruz. Gaziantep'le maçımız var. Onlara da saygıyla selamlıyoruz. Biz Göztepe'liyiz. Erzurum'a da gittik. -20'de üstümüzde çıkardık. Bugün de hava çok soğuk. Yine Göztepe'liyiz. Bugün de hak eden kazansın. Ölümüne Göztepe.
Üşümek var mı abi?
Ölümüne. Abi üşümek yok. Çok seviyoruz Göztepe'yi. Her daim peşindeyiz. Saygıyla, rahmetle anıyoruz depremzedeleri. Saygıyla sunuyoruz.
3-1 de yok abi. Abi Romulo Tijanic atar herhalde bugün ya.
Senden kimi gol bekliyorsun abi?
Abi Romulo oynarsa Romulo atsın ya. Abi iki tane atsın ya bugün. İki tane atsın abi. 3-1 maç. 3-1 abi.
Baba ne diyor?
Göztepe aşktır, aşk.
Eyvallah babacığım. Evet dinleyeyim. Merhaba.
Ramola kim abi?
Nasıl bir maç olur?
Yeneriz.
Diyorsun. Siz ne diyorsunuz?
Yeneriz.
Hayırlı olsun. Evet abi. Evet hocam merhaba.
Göztepe.
Eyvallah kardeşim. Göztepe. Herkes Göztepe diyor. Merhaba.
Merhabalar.
Eyvallah. Pardon mikrofonumu bırakın bana. Evet. Koş koş başlıyor.
Buradayız.
Merhaba. Ne haber?
İyi.
Çık yukarı. Nasıl bir maç olur?
Bence çok güzel, biz yeneriz.
Diyorsun. Kaç tane, kaç gol atar?
2-1. İki tane.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Matsuki ve Heliton.
Diyorsun. 10 numarası. Baba.
Doğru abi, aynen katılıyorum mesela.
İyiyim.
Nasıl bir maç olur?
Bence 3-0 alırız.
Kimler atar golleri?
Bilmiyorum. Ama kesin atarız.
Kim atarsa?
Yeneriz diyoruz.
Vallahi.
Evet, inşallah.
Kimlerden gol bekliyor baba?
Kimlerden? Ya İlk kez maça geliyoruz biz.
kimin oynadığını bilmiyorsun.
Abi bak bakayım.
İyi.
Hadi bir maçı yorumla bakayım.
2-1.
Kimlerden gol bekliyor?
Romulo.
Yok.
Fofana sokarsa Fofana atar.
Diyorsun. Sen ne diyorsun?
Bilmiyorum abi, yenecekler ya.
Diyorsun.
Göztepe. Ben de aynı abi ya. Romulo atar iki tane.
Valla.
Evet abi.
Baba ne diyor?
Ben ilk defa geliyorum maça.
Valla.
Onlar geliyor diye geliyorum.
Hoş geldin babacığım.
Teşekkürler, sağ ol.
Çocuklar kanalıma abone olursunuz değil mi?
Abi merhaba. Ben doğma büyüme İzmir çocuğuyum. 20 Temmuz 1989'dan beri bu memleketteyim. Allah bin kere razı olsun ki memleketimizde böyle bir takım var. Biz hepimiz buraya yalnız da gelsek hepimiz bir kardeşiz, hepimiz bir can yoldaşıyız. Ve bugünlere çok zorlanarak geldik, çok savaşarak geldik. Amatörden geldik. Hakkını vere vere geldik ve devam ediyoruz abi. Göztepe'miz Avrupa'ya.
Pasaportlar hazır mı baba?
Hazır abi.
Eyvallah.
İyi, siz nasılsınız?
Abi nasıl bir maç olur?
Göztepe kazanır.
Nasıl bir maç?
En az 4.
Heyecanlı. Vallahi.
Keyifli mi olur?
Keyifli olur.
Sen ne diyorsun?
Abi bence de öyle. Bir vurdu kırdılı böyle. Öyle olur.
Kavga gürültü olmasın.
Ya olmasın da ben öyle hissediyorum ben. Hareketli abi, çok hareketli. Aynen.
Değil mi?
Öyle abi.
Kaç kaç biter?
Bence 3-0.
Kimlerden gol bekliyor?
Romulo atar. Başka kim atar?
4-1 diyorum ben de.
Vallahi.
Evet.
İyi seyirler diliyorum.